Mackolik ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece Kurt. Sevgili Mustafa Korkusuz'la birlikte Teyit Var mı programının Beşiktaş bölümünü konuşacağız. Beşiktaş'taki gelişmeleri konuşacağız. Bir önceki maçı konuşacağız. Siz de YouTube'dan lütfen yorumlara yazın. Ee, neyi sormamı istiyorsanız Mustafa'ya, Beşiktaş'ın gidişatını nasıl görüyorsunuz? Yorumlarda hep birlikte bunu konuşalım, tartışalım isterim. Mustafa hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim, yüzler gülüyor.
Ee, yani tabii ilk, de, ilk deplasman galibiyetini aldı Beşiktaş. Kayseri
En çok korkulan deplasman mıydı bu?
ya sayılır çünkü şöyle on iki yeni transfer yaptı siyah beyazlılar.
Eksik çıkılacak diye.
sekizini bu maçta oynatamadı.
Evet.
İşte Çerni, Jota Silva, El Bilal Toure, Calo, yani birçok ismi, birçok isimden faydalanamadı Beşiktaş bu karşılaşmada. Şöyle de düzeltebiliriz aslında. Yaz döneminde yaptığı sadece dört transferden faydalanabildi siyah beyazlar bu karşılaşmada.
Hı hı.
Orkun Kökçü, Wilfred Ndidi, Tammy Abraham ve David Jurasek. Çok eksik gitti. E, Salih Uçan ve Mustafa Eren Hekimoğlu'nun da sakatlıkları vardı. Bu nedenle e, oynayamadılar. Beşiktaş teknik heyetini düşen, düşündüren bir karşılaşmaydı. Beşiktaş taraftarını düşündüren bir karşılaşmaydı. Ama Beşiktaş belki de e, ilk defa deplasmanda bu kadar e, sert bir reaksiyon verdi.
Değişik tercihler de oldu. Onu konuşacağız zaten. Ee, bu kat.
Devrim Şahin tabii ki.
Evet, onu konuşacağız. Çok önemli o. Gerçekten genç, genç bir yetenek. Ee, ama yani beklenmiyordu. En çok korkulan ya da şey var mıdır Mustafa ya? Hani halledilir ya bir şekilde denilen maçlar ya bir şekilde yapılır, alınır bu maç. Kolaydır bakılan maçlarda sanki daha mı mağlubiyet alınıyor da çok zorlanılan?
Ya aslında böyle direkt tabii ki böyle bir kural yok ama Beşiktaş biraz değişim sürecinde. Siyah beyazlar oyun olarak değişmeye çalışıyor, mantalite olarak değişmeye çalışıyor. İşte baktığımızda yeni bir teknik direktör var.
Hı hı.
Dördüncü maçına çıktı Sergen Yalçın. Daha önce iki deplasman karşılaşmasında mağlup olmuştu. İlk deplasman galibiyetini aldı. Biraz değişmeye çalışıyor Beşiktaş. Oyuncular, takım, teknik heyet değiştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
E bu bir süreç tabii ki. Ki Sergen Yalçın'ın kendi açıklaması da var. Bize biraz zaman verilmesi lazım şeklinde.
Evet.
Aslında planlama şu. Beşiktaş Kocaelispor maçına çıkacak iç sahada. Ardından Galatasaray derbisine çıkacak.
Hı hı.
Ee, ve sonra milli araya girilecek. Bu milli arada siyah beyazlar geçtiğimiz milli arada olduğu gibi e, Mini bir kamp yapacak. Hı hı. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde milli takıma gitmeyen oyuncularla e, teknik heyet biraz fiziksel kapasiteyi arttırmak yönünde bir çalışma yapılacak. E, hedeflenen, planlanan bu. Ama dediğimiz gibi Beşiktaş oyununu değiştirmeye çalışıyor. E, oyun planını değiştirmeye çalışıyor. Bu bir süreç ve bu sürecin takip edeceğiz.
Daha çok yeni zaten.
Hı hı.
Dediğin gibi senin de e, bu arada konuşurken kendi sesimi duyuyorum. E, seyircilerimizden de senden de biraz özür dilerim, kusura bakmayın. Hastayım. Biraz sesim kötü geliyor olabilir. <laughs> E, seyircilerimiz de bu arada arttı. Hemen biz de e, hoş geldiniz diyelim tekrardan ve beğeni, abonelik rica edelim. E, yorum da istiyorum ben. Yani çok merak ediyorum bu gidişat nasıl Beşiktaş'ta?
Tabii.
E, çünkü bir önceki maçta çok e, gerçekten yorumlarda, özellikle sosyal medyada yani nasıl olacak bu, böyle mi gidecek diye çok tepki vardı taraftardan. Sonra bu dört sıfırlık e, maç rahatlattı. Taraftarı da bir heyecanlandırdı.
Hı hı.
Rafa Silva ilk kez hat-trick yaptı.
Kariyerinde.
Kariyerinde bir de yani Beşiktaş'ta da değil.
Evet. Evet, kariyerinde ilk kez hat-trick yaptı.
E, bu da çok evet açıldı diyeceğiz büyük ihtimalle.
Yani şöyle, Rafa Silva konusu çok tartışıldı Beşiktaş'ta bu sezon. Ee, neden tartışıldı bilmemekle beraber. Çünkü şöyle, aslında buna biraz Rafa Silva sebep oldu tartışılmasına, kendi tartışılmasına. Geçtiğimiz sezon tüm süreçlerde hiçbir süreçten etkilenmedi. Geçtiğimiz sezon, yani şunu bir parantez içine almak gerekiyor. Beşiktaş e, normal bir süreç yaşamadı. Yönetim anlamında, seçim anlamında, kamuoyu anlamında konuşulanlar, e, işte başkan değişiklikleri, teknik direktör değişiklikleri, yani çok kaotik bir süreçte bile tüm takım bundan etkilenirken Rafa Silva etkilenmedi.
Evet.
Geçtiğimiz sezon çıtayı hep yukarıya koydu. E, bu sezonu istediği gibi başlayamadı.
Hı hı.
Ki daha şunu da ifade edelim, beşinci maç oynanıyor ligde.
Evet.
E, fakat istediği gibi başlayamadı. Ya ama her futbolcunun kariyerinde bazı dönemler düşüş yaşadığı süreçler olabilir. Ee, anladığım kadarıyla Rafa Silva'ya bu hak tanınmıyor. Ee, çünkü Portekiz'de futbolcu üç dört maç ki bu süreçte de yine Eyüpspor maçını aldı.
Hı hı.
Son dakika golüyle.
Doğru, evet.
Ama buna rağmen eleştirilen bir isim oldu.
Şeydir ya hani e, takımda tek bir kişiye e, hani Süpermen gözüyle bakarsın ya, taraftar için o Rafa Silva bir maçta kötü oyuncu eyvah diyorlar.
Evet.
Hani ya
Ama işte Süpermen değil. Bir insan.
işte evet. <laughs> E, ama o gözle bakılıyor.
Hani e, süper güçleri evet saha içinde belki var ama e, Rafa Silva da bir insan ve otuz bir otuz iki yaşında bir oyuncu. Bir üç dört haftalık kötü bir süreç geçirdi. Fakat e, Kayserispor karşılaşmasında zaten gereken cevabı verdi. Şunu da altını çizmek gerekiyor. E, teknik direktör Sergen Yalçın Rafa Silva ile geçtiğimiz hafta hemen hemen e, altı yedi saat totalde bütün hafta boyunca özel görüşme yaptı. Özel görüşme gerçekleştirdi.
Hı hı.
E, Bir, tabii iddialar da var işte hoca ile Rafa Silva'nın arası kötü gibilerinden, böyle bir şey olmadığını ifade edelim.
Bilal Duran da tam bu soruyu sormuştu. Ya evet, tam üstüne geldi.
Öyle mi?
Sergen Yalçın'la Rafa ne konuştu diye bir merak konusuymuş.
Ya ne konuştu? Tabii ki çok özel bir hocayla e, oyuncu arasındaki görüşme. Fakat e, şunu ifade edebiliriz. Yani Sergen Yalçın, teknik direktör Sergen Yalçın, Rafa Silva ile bütün hafta boyunca hı hı. antrenmanlardan önce ya da antrenmanlardan sonra özel görüşme gerçekleştirdi. E, ki e, bu görüşmelerin de sonucunu zaten Kayserispor maçında aldığını görüyoruz. İfade edelim, Rafa Silva ile Beşiktaş Teknik Heyeti'nin arasında, tek Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'la Rafa Silva arasında herhangi bir problem yok. Hı hı. Sergen Yalçın'ın sahada en güvendiği isimlerden birisi Rafa Silva. Rafa Silva Beşiktaş'tan ayrılmak istemiyor. Rafa Silva Beşiktaş'ta mutsuz değil. Ee, çünkü çok sorulan sorular bunlar.
Rafa Silva'nın
Mizacı bu. Yani bunu, bunu yapabilecek bir şeyimiz yok.
mizacı böyle.
Ya şöyle söyleyelim. Kariyerin ilk hat-trick'ini yaptı değil mi?
Evet.
Rafa Silva topu almadı.
Mesela.
Çıkarken top yoktu elinde. Mesela dünya üzerindeki e, hemen hemen tüm top, futbolcular hat-trick yaptıktan sonra top, ya Cristiano Ronaldo falan altmışıncı hat-trick'inde bile topu alıyordu.
Evet.
Ama Rafa Silva böyle bir isim değil. Yani e, bunu artık bir buçuk yıldır anlatıyoruz. Bir buçuk yıldır ifade ediyoruz. Rafa Silva mizacı değişik bir futbolcu. Dışarıdan baktığında evet mutsuz gözükebilir. Çok gülmediği için, ama Rafa Silva Beşiktaş'ta mutsuz değil. Bir problemi yok. Dünyada bütün futbolcularda olacağı gibi üç hafta sadece gol atamadı. Bu. Rafa Silva üç hafta gol atamadı. üç haftada e, takımla beraber bu arada sadece kendi özelinde değil yani. E, tüm takım uçuyordu da Rafa Silva mı kötüydü?
Evet, takımın üzerinde bir böyle rehavet var.
İki deplasman maçında. Şimdi bakalım Alanyaspor deplasmanı, Göztepe deplasmanı konuşulan Rafa Silva ile alakalı hı hı. maçlar. Şimdi tamam Rafa Silva kötüydü. Kabul. Bu maçlarda beklenen performansı veremedi. Kim çok iyiydi? Onu konuşalım.
İşte dedim ya, bir kişiden, ya aslında bu da olumlu gibi yaklaşılsa da hani e, çok olumsuz yönde, negatif yönde de etkiler futbolcuyu. Sonuçta bunlar da duyuyordur bir yerde, sosyal medyada görüyordur.
Ya tabii ki duymaz olur mu? iki bin yirmi beş yılındayız artık. Hiçbir şey olmasa telefonun önüne düşüyordur yani.
O da bir baskı yaratır yani futbolcuda.
Ya Rafa Silva'da yaratmadığını gördük bu konunun. Hı hı. En çok eleştirildiği dönemde hat-trick yaptı.
Şimdi hep hat-trick bekleyecekler mi?
Yani öyle bir beklentiye de soktu herhalde yanılmıyorsam <laughs> Rafa Silva. Ama dediğim gibi hani Rafa Silva konusunu kapatacak olursak Rafa Silva ile alakalı herhangi bir problem yok. Dünya üzerinde bütün futbolcular olduğu gibi iki üç haftalık bir kötü bir süreç geçirdi. Ama Kayserispor maçında zaten hemen kalktı, toparlandı, hat-trick'ini yaptı, maçını kazandırdı.
Evet, sorular geliyor. Sorularınızı okuyacağım Mustafa'ya ama sorulardan önce ben Devrim'i konuşmak istiyorum Mustafa'ya.
Evet.
Gerçekten inanılmaz bir e, yetenek olduğunu gördük. Altyapıdan çıktı. iki bin yedili miydi? iki bin yedili diye hatırlıyorum.
Nisan iki bin yedi doğumlu.
Nisan iki bin yedi doğumlu. E, inanılmaz bir performans sergiledi. Beklenmiyordu. Bir de şey heyecanı vardır ya aslında. Sana ilk on bir fırsatı verilmiş.
Evet.
Sen çıkıyorsun maça, o heyecanı yansıtmadı da. Hani ben olsam büyük ihtimalle orada <laughs> zangır zangır titrerdim yani heyecandan.
Zaten şöyle benim en çok hoşuma giden konu Devrim Şahin'le alakalı bu oldu.
Hı hı.
Saha içinde yaptıkları bir kenara, evet, ama o ilk maç heyecanını kaldırabilmesi, soğukkanlılığı e, benim için asıl belirleyici konu oldu Devrim Şahin'le alakalı.
Soğukkanlılık, evet. Hı hı.
E, Türk futboluna hayırlı olsun, Beşiktaş'a hayırlı olsun.
Hı hı.
Yeni bir sol kanat kazandı Türk futbolu. Bunu çok net ifade edelim. E, tabii ki yani konuşurken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi iki bin yedi doğumlu, yani Nisan iki bin yedi doğumlu, on sekiz yaşında bir futbolcudan bahsediyoruz. Altyapıdan çıktı, bir ay önce profesyonel sözleşmeye imza attı. Yani çok genç bir isim, daha yeni bir isim ama e, teknik direktör Sergen Yalçın geldiğinden bu yana özellikle Sergen Yalçın'ın birinci yardımcı antrenörü Murat Kaytaz oyuncuyu çok beğeniyor. Bunun altını çok net ifade edelim. Sergen Yalçın'ın bir diğer yardımcı antrenörü Ozan Köprülü. Altyapılara çok hakim bir isim. Altyapılarda görev yapmış bir isim. Ee, göreve başladıklarından bu yana Devrim Şahin'i radara alan isimlerden birisi. Ve e, Sergen Yalçın'ın teknik heyetinin çok beğendiği bir isim olduğunu ifade edelim Devrim Şahin'in. Bu maçta şöyle söyleyelim, evet hani herkes kadro yetersizliğinden oynadı şeklinde bir... Sergen Yalçın istese orta sahayı üçlerdi. Demir Ege, Wilfred Ndidi, Orkun Kökçü, Rafa Silva'yı sol kanada atardı. İstese böyle bir e, saha dizilimi de yapabilirdi. Dev, evet, eldeki oyuncu kısıtlı tamam ama burada e, bir cesaret var. Dediğim gibi orta sahayı üçleyip Devrim Şahin'i forma şansı da verilmeyebilirdi ama teknik heyet bu konuda cesur davrandı. Devrim Şahin'e formanın verilmesi gerektiğini öngördü ve e, şimdi tabii ki bunu konuştuktan sonra işte gol mü attı, asist mi yaptı diye soracaklar. Devrim Şahin ilk profesyonel maçına göre gayet e, yerinde, gayet e, deneyimli bir isim gibi forma giydi. Yolu bahtı açık olsun. Teknik heyet kendisiyle alakalı planlama yapıyor. Beşiktaş'ın geleceği olarak görüyor. E, bunu çok net ifade edelim. Ama bir anda kimse Devrim Şahin'den ve Beşiktaş teknik heyetinden şunu beklemesin. Haftaya Kocaelispor maçında Devrim Şahin on birde. Hayır. Parça parça zamanla Beşiktaş'ın ama ana kadrosunda, ana rotasyonunda yer alacak bir isim Devrim Şahin ki dediğimiz gibi ilk maçına göre çok olumlu hareketler yaptı.
Evet.
Ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle, Semih Kılıçsoy da ilk altı ayında on iki gol kaydetmişti hatırlıyorsanız.
Hı hı.
Ama geldiğimiz süreçte, evet kendisi İtalya'da şu anda, ama geldiğimiz süreçte geçtiğimiz sezon eleştiri oklarının hedefi olmuştu. Semih Kılıçsoy daha şu anda on dokuz yaşında.
Bu kadar eleştiriliyor olmasına rağmen şu anda on dokuz yaşında.
Taraftar, yani şu an yazan taraftarlarla, şu an yazan izleyicilerimiz de e, o kadar uyumlusunuz ki. Şu an gelen Kudret Kocabaş'tan Semih'e yapılan hatalardan ders çıkarılmalı, aynı hatalar Devrim'e yapılmamalı yazmış üstüne.
Ama teknik heyet de bu konuda çok tecrübeli. Devrim Şahin'i böyle e, bir planlama dahilinde ana kadroya dahil edecekler. Dediğimiz gibi tekrar ediyorum çünkü e, verilen emekler boşa gitmesin. Murat Kaytaz'ın, Sergen Yalçın'ın birinci yardımcı antrenörü, çok dikkatini çeken bir isimdi. Ozan Köprülü'nün, ki tekrar edelim altyapılarda gerçekten e, görev almış, altyapıları yakından takip eden bir isim. Sergen Yalçın'ın yardımcı antrenörü Ozan Köprülü ve beğendiği bir isimdi Devrim Şahin'de. A takıma çıkarttılar. Sergen Yalçın ve teknik heyeti bunu geçtiğimiz dönemde de yaptı. Hı hı. Rıdvan Yılmaz, Ersin Destanoğlu.
Şu an Sergen'in açıklaması da var senin dediğin üzerine. Geçmişte nasıl kaleyi Ersin'e bıraktıysam, Rıdvan, Kartal, Güven gibi gençlere şans tanıdıysam ileride de aynısını yapacağım. Kimse merak etmesin, Beşiktaş'ın kurtuluşu altyapıda.
Hiç konuşulmayan bir isim var. Emirhan İlkkan'ı da ilk A takıma alan e, Sergen Yalçın.
Evet.
Yani Devrim Şahin de artık bu isimlerden birisi oldu. Yolu bahtı açık olsun. Bu arada hani e, zaten konuşuldu. Zor bir hayattan geldiğini hepimiz biliyoruz. E, oyuncunun ama hani kaderde gayrete aşıkmış işte, bu kadar zor bir hayattan gelip Beşiktaş A takımında forma giyiyorsun. E, çok önemli bir durum.
Evet.
İyi de bir haber verelim Devrim Şahin'le alakalı. Üniversite sınavını kazandığını belirtelim e, geçtiğimiz dönemde hı hı. Genç oyuncunun. Top, Topkapı Üniversitesi'nde spor bilimlerinde antrenörlük bölümünü kazandı.
Hayırlı olsun. <laughs>
Eğitim hayatına da devam edecek. Bu konuda e, şunu da ifade edelim. Hani Beşiktaş Teknik Heyeti'nden yine Profesör Doktor Niyazi Yenisener üniversitenin dekanıyla da bir görüşme gerçekleştirdi bu konuyla alakalı.
Hı hı.
E, bunun da altını çizmiş olalım.
Tebrik ediyoruz o zaman Devrim'i de. Hem e, akademik olarak başarısından dolayı hem sahadaki başarısından e, inşallah yolu açık olur diyelim.
Evet.
Tabii ki genç yetenekler çok önemli her kulüp için, e, ülke için çok önemli aslında. Devrimi de e, buradan tebrik etmiş olalım. E, sana bir de e, Jota Silva'nın ne zaman hazır olacağını soruyorlar. Ne zaman oynar?
Şöyle, Jota Silva Kocaelispor maçında oynar bu hafta.
Pazartesi günü maç.
Kadroda olur.
Hı hı.
Teknik direktör Sergen Yalçın görev verirse oynar ama tam anlamıyla ne zaman hazır olacak sorusu ise şunu, yani bu bahsettiğimiz milli aradan sonra daha hazır bir Jota Silva izleriz. Takımla beraber e, bir kamp yapmış. Yanılmıyorsam milli takıma gitmeyecek.
Hı hı.
Portekiz milli takımına ve e, bu milli arada takımla beraber bir kamp yapacak ve orada daha hazır hale gelir.
Hı hı.
Orkun Kökçü'ye de bir parantez açmak istiyorum. Müsaaden varsa Kayserispor maçında yine Rafa Silva'ya olduğu gibi Orkun Kökçü'ye de eleştiriler yapılmıştı.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
Beşiktaş formasını giydikten sonra.
Hı hı.
Oyuncu geçtiğimiz sezonu Benfica'da tamamladı.
Hı hı.
Tatile ve kampa gitmeden FIFA Dünya Kulüpler Kupası'na gitti.
Sezonu uzun devam etti. Ee, Temmuz ayına kadar orada, hatta yanılmıyorsam Temmuz'un ortalarına kadar FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda hiçbir tatile çıkmadan kulübüyle devam etti Benfica'yla. Ardından yine tatil yapamadan Beşiktaş'a geldi, kampa katıldı. yirmi Temmuz'un sonlarına doğru Beşiktaş'a transfer oldu. Kampa katıldı. Yine bir dinlenme şansı, tatil şansı olmadı. Ve ardından da zaten sezon başladı. Hı hı. Avrupa maçlarıyla beraber. Yani e, yaz kampı yapmamış, yaz kampında çalışmalarını gerçekleştirmemiş, yükleme yapılmamış, tatil ve izin yapmamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Kendini bulması e, zaman aldı.
Hı hı.
Bu süreçte eleştirilen isimlerden birisiydi. Ama Orkun Kökçü de e, yavaş yavaş kendini bulmaya başladı. Bunun da altını çizelim.
Orkun Kökçü de.
Dediğimiz gibi istediği gibi bir yaz geçirmedi.
Hı hı.
Benfica'da süreç uzadı. Kulüpler Dünya Şampiyonası'na gitti.
Yorucu bir süreç.
Yorucu bir süreçten çıktı.
Hı hı.
Ne dinlenme şansı oldu, ne bir yaz kampı yapma şansı oldu, ne bir yeni sezon hazırlığı yapma şansı oldu.
Hı hı.
Geldi Beşiktaş'ta da direkt göreve başladı. Bunun da altını çizmiş olalım.
Yani hem teknik heyette değişiklikler oldu, hem futbolcular yeni geldi. Bunları alışma ve birbirleriyle uyum sağlama süreci olacak. Bunun için de o zaman e, Beşiktaş taraftarının e, görüyorlar zamanla zaten düzeliyor. Birazcık zamanla e, destek olmasını bekleyeceğiz. Peki Mustafa, ağzına sağlık. Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Eklemek istediğim bir şey yoksa bitirelim.
Ben teşekkür ediyorum. E, Wilfred Ndidi döndü. Nijeryalı futbolcu çok sorulduğu için onu da çok kısa söylemek istiyorum.
Hı hı. Evet, evet, evet.
altmış altıncı dakikada oyundan çıktı.
Hı hı.
Fakat e, tabii bir sakatlıktan döndüğü için herkes merak etti. Bir ağrısı, bir sakatlığı mı var şeklinde. Herhangi bir sakatlık ya da problemi yok Wilfred Ndidi'nin. Kocaelispor maçı düşünülerek tedbir amaçlı oyundan çıkarıldı. Pazartesi günü sahada olacak.
Süper, eklediğin için teşekkür ederim. Ee, Kerim Işıktekin'den de bir süper chat geldi. Onu okuyayım, hemen kapatalım sonra. Ee, merhaba Ece, öncelikle iyi yayınlar, çok teşekkürler. Sergen Yalçın'ın genç oyunculara şans vermesine sevindim. Devrimi tebrik ediyorum. Beşiktaş Galatasaray maçına kadar hazır olur mu demiş. Ee, yani evet, devrimden bahsediyor büyük ihtimalle ama bunu öngöremeyiz şu anda.
Devrim Şahin mi? Yani az önce bahsettiğimiz gibi biraz oyuncuyu kaybetmeyerek bu süreçte Devrim Şahin değerlendirilecek.
Ve <laughs> evet, az önce bahsettin.
Çok genç bir futbolcuyu deplasmandaki Galatasaray derbisinde sahaya atmak ne kadar doğru?
Evet.
Bunun kararını teknik heyet verir.
Peki, teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de görüşlerinizi, yorumlarınızı lütfen yazın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.